Gel bebeğim. Gel küçük bebeğim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye burada bekliyorsun? Gel bakayım. Gel. Mama getirdim sana gel. Gel bebeğim gel. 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 Korkma bebeğim senin için. Gel bakayım gel. Evet. Evet senin için. Vallahi billahi senin için gel. Gel bakayım doyur karnını. Maşallah. Maşallah kızım. Anam anam bir kardeşi daha varmış. <laughs> Oy, bir kardeşin daha varmış. Dur getireyim gene size dur. Dur bakayım dur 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 dur. Hepsini sen yeme. Hepsini sen yeme. Kardeşin de yiyecek. Dur bakayım. Gel gel. Gel. <laughs> Uyanık senin. Uyanık senin. Nasıl gördün geldin? Gel bebeğim gel. Al sana da getirdim al. Al kuzum. Al. Hadi. Seninki burada, seninki burada. Seninki burada bak, seninki burada. <laughs> Seninki burada. Seninki burada ha. Ha seninki orada. Bu kardeşininki. Tamam mı? Hadi. Hadi afiyet olsun size. Gelin bakayım. Gelin. Gel. Gel kuzum. Evet senin için. Bebeğim gel. Gel bakayım. Hadi sen de gel. Gel. Gel bakayım. Gel hadi. Gel. Oh. Oh maşallah. Hadi sen de gel. Gel. Heh. Aynı aynı ikisi de aynı. Gel. Gel. Evet evet kahvaltı. Kahvaltı. Gel gel. Sen de gel kuzum. Gel hadi. Hadi. Ha, bir daha geldi. Tamam kuzum sana da getiriyorum dur. Gel kuzum gel. Gel. Gel sana da var gel. Gel gel bakayım gel gel. Gel hadi hadi. Hadi. Hadi doyurun karnınızı afiyet olsun. Tanıyor musun sen beni? Gel bakayım. Gel. Gel şuraya gel. Gel kuzum. Gel kuzum ağlama gel. Gel. Gel hadi. <clears throat> Maşallah kuzuma benim. Afiyet olsun. Ne buldun da ne yiyordun? Hı? Gel bakayım gel. Gel. <laughs> Sen mi geldin gene abi? Abi ben beyaza vermiştim onu. Sen yedin ya kuzum. Sen yedin ya kuzum. Getiriyorum kuzum getiriyorum. Sana da getiriyorum. <laughs> Nereye gidiyorsun gel. Gel. Koş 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 bebeğim koş koş. Gel. Gel bak buraya bırakıyorum bak gel. Gel. Allah hep döktük. Hep döktük hep döktük. Gel. Gel gel bebeğim gel al. Al. Al hadi. Al doyur karnını gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel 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 hadi gel. Gel pis, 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 gel. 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 Gel kuzum gel. Gel. Gel pis, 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 gel bebeğim gel. Gel. Gel bebeğim gel. Evet bebeğim gel. Bak. Gel. Gel hadi. Hadi. Hadi doyur karnını hadi. Gel. Kardeşin mi bu senin? Hı? Senin kardeşin mi? Gel bakayım gel. Gel. Gel bebeğim gel. Kardeşine de verelim gel. Gel. Gel.
Gel bakayım. Hı. Yiyin bakayım iki kardeş, gelin. Gel. Gel kuzum. Hı. Dur bebeğim, dur. Hadi. Nereye gittin? Gel hadi. Sen de mi geldin? Gel bakayım gel. Bacın nerede? Gel bakayım gel. Tamam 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 tamam. Mama bıraktım oraya, kızma bana. Kızma cadı. Hadi git karnını doyur, yürü. Hadi. Git karnını doyur. Ha? Öteki bacın ne oldu? Hı. <laughs> Afiyet olsun. Gel. İkinize de var, gel. Kızma işte, kızma. Şu arkadaşa da getirdim, gel. Gel bakayım gel. Gel kuzum gel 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 gel. Abo abo deli. Deli gel. Gel bakayım deli gel gel. Gel bakayım. Deli. Hadi gel. Hadi. O da korkuyor kızdan. <laughs> Kızlardan korkulur. Hadi kuzum in. İn hadi. Tamam, buldu. Hadi doyur karnını. Kuzum gel. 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 Kovaladı mı abi seni? Gel bakayım. Gel bakayım. Abi seni kovaladı mı? Ha? Ben de kızdım abiye. Kaçma gel. Gel. Ye kuzum ye, afiyet olsun sana, ye. Hı. Şimdi senin için kızım gel. Gel aşağı in gel. Gel kızım. Gel hadi aşağı in gel. Gel gel hadi. Hadi doyur karnını. Aferin kızıma benim. Acıktın mı kızım? Hı? Maşallah kızım. Hadi Allah'a emanet. Gel bebeğim. Gel. Gel. Nasıl gördüm seni ama, değil mi? Gel bakayım. Gel. Gel kızım. Kaçma benden, tamam mı? Sana mama getirdim bak. Gel hadi. Hadi gel kuzum. Korkma kuzum gel. Gel hadi. Hadi. Hadi gel. Gel hadi. Gel doyur karnını. Gel bakayım. Gel. Gel. Aferin kuzuma benim. Afiyet olsun.
<laughs> Şükufem benim. Benim canım kızım benim. Canım kızım. Şükufem. Gel kızım gel. Gel kızım içeri gel. Ha. Gel gel kızım. Gel, çık hadi. Şurada şurada mamalarım burada hadi. Hadi güzel kızım benim dur. Dur, güzel kızım benim dur bakayım. Dur bakayım. Al kızım. Al kızım al al al. Al, al kızım hadi hadi. Oh yarasın kızım ha. Yarasın güzel şükufeme. Bak bak şaşırdı. Şaşırdı ne yiyeceğini şaşırdı. Tamam kızım tamam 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 tamam. Tamam. Bir daha vereyim ya. Tamam ben de seni seviyorum kızım ben de seni seviyorum. Tamam seveceğim seni. Seni özel seveceğim şöyle tamam mı kızım? Hah. Maşallah kızım benim. Maşallah güzel şükufeme. Tanıştığımızda sen genç bir kızdın değil mi? He? Şimdi anne oldun artık. He? Koca avrat oldun artık. Şüküfe. Şüküfe. <laughs> Maşallah kızım benim. Oh yarasın kızım benim. Heh. Gel kızım gel gel. Gel hadi gel. Gel gel. Şuraya bırakalım gel. Güzel kızım benim. Gel bakayım. Heh. Al kızım benim. Hadi. Güzel kızım benim. Tontiş kızım benim. Tamam kızım. Ben o çocuklara kızdım. Ben o çocuklara kızdım. Gel. Gel yukarı çık. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel yukarı çık. Gel. Gel. Gel kuzum. Ben kızdım o çocuklara. Seni kovalayanlara kızdım. Gel. Gel. Gel kuzum. Hadi. Hadi çık yukarı. Hadi. Aferin kuzuma benim. Gel kuzum benim. Hadi. Ben dövdüm o çocukları. Hadi. Götürme götür. Gel oğlum gel. Gel. Yağmur yağıyor. Gel. Gel. Yağmur yağıyor. Çabuk git tamam mı? Gel bakayım. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Hadi gel. Hadi gel. Hı. Hı. İyi hadi. İyi kuzum afiyet olsun. Ha. Hadi çabuk ye. Yağmur hızlanıyor bak. Çabuk. Hadi. Hadi getireyim biraz daha. Sen de gel gel. Gel bebeğim gel. Gel. Dur şu abiyi doyuralım. Şu abiyi doyuralım dur. <laughs> Ne güzel anlaşıyorsunuz. Köpekle ne güzel anlaşıyorsunuz siz öyle. Gel sizinkini arabanın altına koyayım durun. Gel pis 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 pis. Gel gel pis pis pis. Buraya gelin buraya gelin. Gelin. Gel. Sen şuradan ya abi. Ben şu kedilerinkini de getireyim. Islanacaksınız ıslanacaksınız. Islanacaksınız. Durun gelin. Gelin. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Pis, pis, pis. Gel, pis, pis, pis. Gelin gelin. Gelin hadi. Hadi. Hadi siz arabanın altında yiyin. Hadi bakayım. Ha. Abi devam et sen abi. Hadi devam et. Güzel oğlum benim. Güzel oğlum ıslanmışsın bak. Islanmışsın. Hadi hadi. Hadi doyur karnını. Hadi kuzum.
Şunu da şöyle alta koyalım. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi hadi kuzum sen de koş. Yağmur yağıyor çabuk.